Merhaba arkadaşlar, ben Aynur Acer. İstanbul Üniversitesi Ulaştırma ve Lojistik Yüksekokulu Hava Ulaştırma Bölümünden iki bin beş senesinde mezun oldum. Tabii o dönem direkt lojistik olarak, uluslararası taşımacılık ve lojistik olarak bölüm faaliyet göstermiyordu. Hava ulaştırma ve kara ulaştırma şeklinde ayrılıyordu. Mezun olduktan sonra kısa bir sektör tecrübem oldu, stajlar haricinde. altı ay M N G Kargo Yurtdışı Hizmetler Bölümünde hava kargo sorumlusu olarak görev yaptım. Tabii bu çalıştığım süreç içinde eğitim tarafının bana daha cazip geldiğini düşündüğüm için eğitim tarafındaki fırsatları kollamaya çalıştım. Ki o dönemde biliyorsunuz çok sayıda yüksekokul lojistik bölümü açmıştı ve bu konuda tecrübeli akademisyen ihtiyacı vardı. Ben de tabii bu fırsatı gelen bir teklifle hemen değerlendirmeye çalıştım ve Aydın Üniversitesi'nde bir yıl öğretim görevlisi olarak eğitim verdim. Daha sonrasında Beykent Üniversitesi'ne geçtim. Orada da üç yıl boyunca öğretim görevlisi olarak çalıştım. Tabii bu çalıştığım süreç boyunca sadece öğretim görevlisi olarak hizmet vermedim. Aynı zamanda yüksek lisansa da başladım. Marmara Üniversitesi Yöneylem Araştırması bölümünden mezun oldum. Daha sonra iki bin on senesinden itibaren Arel'e geçtim ve şu an hala Arel Üniversitesi'nde çalışmaktayım. Arel Üniversitesi'nde çalışırken de İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi Sayısal Yöntemler'de doktora yapmaya çalıştım. Tabii benim olduğum o dönemlerde sadece lisans olarak lojistik vardı. Yüksek lisans ve doktora olarak yoktu. O yüzden mecburen işletme alt dallarında doktora ve yüksek lisans, lisansüstü eğitime devam ettim. O yüzden şu an çok şanslısınız o konuda da bir sürü devlet ve vakıf üniversitelerinde bu bölümün lisansüstü eğitimlerini bulabilirsiniz zaten arkadaşlar. Siz daha iyi biliyorsunuz. Üniversiteler bizim de bildiğimiz gibi herkesi hayata hazırlar. E, Hayata hazırlamada bir ön adım gibi görebiliriz. Sadece teorik ve pratik eğitimler değil, aynı zamanda bizim kendimizi geliştirmemizi sağlar. Ben de bu süreçte e, gerek kulüpte, gerek de üniversite ortamında e, faal olmaya çalıştım. E, Bunun da bana şu anki katkılarını zaten e, çok fazla alıyorum. Bunun haricinde arkadaşlar ben açıkçası e, sektör tarafında çok fazla bilgim yok. Çünkü hizmet alan ya da hizmet veren bir firmada dediğim gibi çok kısa sürede çalıştım ama ben size e, akademik tarafta e, biraz daha tavsiyeler verebilirim ya da biraz daha ilgilenen varsa bu konuda yönlendirme yapabilirim. E, baktığınızda şu an e, Türkiye'de e, lojistik alanında Üniversitelerde yüzlerce bölüm var. Bu M Y olabilir, fakülte olabilir ya da yüksekokul olabilir. Ve e, buradaki istihdam e, genelde lojistik mezunu insanlar olmadığı için işletme, iktisat gibi e, kişilerden e, bu şekilde istihdam ediliyor. O alanda e, sadece hizmet alan, hizmet veren yani sektör değil. O hani bir de bu işin e, eğitim tarafı var. Bunu da düşünmenizi ben size tavsiye ediyorum. Zaten e, İstanbul Üniversitesi Ulaştırma ve Lojistik artık fakülte oldu. Türkiye'de e, ilk fakülte biliyorsunuz. E, fakültesi e, akademisyen yetiştirme yolunda da zaten e, ilklerden birisi. E, biz o konuda ilklerdeniz. E, beş altı arkadaşım şu anda farklı üniversitelerde, farklı fakültelerde e, lojistik alanında öğretim üyesi, öğretim görevlisi veya asistan olarak çalışmalarına devam ediyor. E, o yüzden e, bakış açınızı ben sadece sektör olarak tutmamanızı, e, bu okulun bize verdiği şanslardan e, ve bu okulun avantajlarından e, sonuna kadar yararlanmanızı, her alanda çünkü e, fırsatlar sunuyor. E, dolayısıyla bu fırsatları çok iyi değerlendirmenizi e, tavsiye ediyorum. Çünkü e, benim için İstanbul Üniversitesi Ulaştırma ve Lojistik mezunu olmak bir ayrıcalıktı. Yüksek lisansım olmadan hemen öğretim görevlisi olarak apar topar derslere başladım. E, bir anda yirmi küsür saat derslere girdim. E, ve her başvurduğum yerde İstanbul Üniversitesi Lojistik mezunu olduğum için kapılar açıldı. E, her yerde bunun avantajını yaşadım. E, ilk mezunlar da zaten bunun farklı alanlarda çok fazla avantajını yaşadılar. Siz de inşallah e, yaşayacaksınız e, diye düşünüyorum. E, tedarik zincirinin özellikle günümüzde bu korona döneminde tedarik zincirinin ne kadar önemli olduğunu zaten hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Lojistiğin ne kadar çok önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Ürünün bir yerde olması ya da ürünün üretilmesi önemli değil. Onun e, tüketiciye ulaştırılması, e, onun dağıtımı bu noktada, o zincirin oluşturulması bu noktada çok önemli. O yüzden e, hepiniz bu bölümde okuduğunuz için, bu üniversitede okuduğunuz için çok şanslısınız. Umarım bu şansı e, sonuna kadar da kullanırsınız. Ben hepinize e, iyi, sağlıklı bir eğitim, öğretim hayatı diliyorum. E, yolunuz açık olsun, şansınız bol olsun diliyorum.